Merhaba kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım gençler. Bugün öğrencilerin sınavlara verdiği en komik cevaplara bakacağız gençler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp zil sesleri açmayı unutmayın gençler. Zaman kaybetmeden öğrenciler sınavlara ne cevap vermiş hemen bakalım. Evet gençler, ilk sorumuz, yani ilk örnek. 5. soru, fön rüzgarlan şekil çizerek açıklayınız demiş öğretmen ve öğrenci de sanat eseri olarak bir fön makinesi, fön makinesinden çıkan rüzgarlar ve saçı savrulan adam, saçı savrulasıya kadar çizmiş. Çok güzel bir sanat eseri ve öğretmen çizik atmış, puan vermemiş. Yani öğretmenim, hocam, yani anlamıyorsanız sanattan benim diyeceğim bir lafım yok, anladın mı? Yani o çok güzel resim olmuş, ben takdir ettim. Yani güzel resim, her şeyine kadar çizmiş. Zaten öğretmen de şekil çizerek açıklayın demiş. Çocuk da şekil çizerek açıklamış, yani daha ne isteyebilirsin ki? Sabah namazının kılınışını detaylı bir şekilde anlatınız demiş. 15 puan demiş. Niyet etmek ve anlatmış detaylı bir şekilde. Gerçekten güzel bir şey. Öğretmen kaç puan vermek arasında artık, yani doğru mu yanlış mı diye seçebilmek arasında kalmış. Doğru mu yanlış mı lan, doğru mu yanlış mı falan. Çünkü ne bir çizik ne de bir ok işareti görebiliyoruz, ne de bir puan verilmiş. Öğretmen bile kararsız kalmış bu sorunun yanında. Allah yaşatandır ifadesini bir örnekle kısaca açıklayınız. Cevap: İbrahim Tatlıses'in kafasından vurulup hayatta kalması. Öğrencilerin mizahı çok iyidir bu arada. Gerçekten hani bu sınav, bu soruya, bu soruya bu şeyi cevabı verdiyse gerçekten bu öğrenciden bir umut beklenir. <laughs> Güzel bir cevap, mantıklı bir cevap da öğretmene göre bir cevap değil mantıklı. Allah'ın varlığının delillerinden ulaşan aşağıdaki iki delili açıklayınız demiş, 20 puan. 1. Allah diyen ibretlik aslan ve karga. 2. Annesini dövüp Kur'an yakan çocuğun maymuna dönüşmesi. Bunun hikayesini bilenler var mı? Bu bir heykel filandı yanlış hatırlamıyorsam. Bermuda heykeli mi? Öyle bir şeydi. Mumdan heykelin suratıymış. Öyle deniliyor. Bazı rivayetler öyle deniyor. Ben demiyorum. Ve hoca eksi 20 puan vermiş. Ulan bazı öğretmenleri gerçekten anlamıyorum. Abi ya öbürkü sorular gibi ya tik at doğruysa, ya doğru değil de, ya da çizgi çek. Yani niye bu kadar eksi 20 yazıyorsun? Bence çok kötü bir şey. Bilmiyorum, gene hocanın kalmış bir şey ama yani bana yapılmasını istemezdim. Kur'an'ın tamamını ezbere bilen kişiye ne denir? Aferin. Aferin. <laughs> Sana da aferin. <laughs> Of of. Olan öğrenciler. Kur'an'ın tamamını ezbere bilen kişiye ne denir demiş. O da aferin demiş. Aferin. Yani ben de bir desem aferin yani çok güzel bir şey. <laughs> Kur'an'ı ezberlemek tabii ki de aferin derim yani. Hafız denir kardeş, hafız. Bundan mı ben <laughs> söyleyeyim? Bu nasıl soru lan? Fx eşittir 5x eksi 1 fonksiyonunun tersini yazınız. F bunun tersini çevirmiş. Fx eşittir 5 çarpı eksi 1. Güzel. Ne demiş? Tersini yaz demiş. Ulan öğrenci de yazmış. Yani hoca bile şaşırmış bu sorunun karşısında. Ulan biz ne yaptık? <laughs> O bir şey yazmamış. Hoca buna puan vermiş. Şunda takılmış. Artık demiş bir dur. Yani gerçekten güzel bir soru. Ve güzel bir cevap. Kavimler göçünün sonuçlarını yazınız. Cevap. Orada hiç insan kalmamış. <laughs> Kavimden kavime göçün sonuçlarını yazınız demiş. Orada da hiç insan kalmamış. <laughs> Hani göç ediyorlar ya. Anlamadınız değil mi? Hani göç ediyorlar. Gene mi? Neyse. Aşağıdakilerden hangisi daima tektir? Allah. Gerçekten hani daima tektir. Allah tektir. Ondan dolayı Allah demiş. Ben bu soruya hani hiç olmazsa hani mesela soru 20 puansa hiç olmazsa bir 5-10 puan veririm. Çünkü takdir edilesi bir durum. Yani güzel bir cevap. Bazı sorularda bile ben bile ne diyecek bir kelime bulamıyorum. Motorlu taşıt nedir? Taşa motor bağlarsın, motorlu taşıt olur. Gene anlamadın değil mi? Hani motora taş bağlıyor, motorlu taşıt. Hani güzel bir cevap. Sinan ortaokul birincisi. Oo, bunu verem gerçekten birinci sınıf çocuğu mu? Yazı biraz montaj gibi duruyor ama birinci sınıf yazıyor. Gerçekten eğer birinci sınıftaki çocuk. Ortaokul birinci. Ha, beşinci sınıf. Ortaokul birinci sınıf yazıyor. Ya 5 ya birinci sınıf. Bilmiyorum. Kafalar karışık. Çokgenlerin isimlerini atlara yazınız demiş. Yamuk <laughs> dikdörtgen. Ne? Yamut. Nasıl yazılan o? Yamuk. Ha, yamuk dikdörtgen. Düz dikdörtgen. Götgen. Düz dikdörtgen. Götgen. <laughs> Götgen. Çok güzel. Götgen aynen göt. AB bir üçgen. Ipti ıtçı. A falan filan. AB kaynana ne yaptı?
Ne yaptın? Bize de ne yaptın? Bize biz birbirimizi çok
<laughs> İnce espri, ince espri ulan var ya, ulan var ya. Diyorum inanmıyorsunuz öğrenciler çok şeydir diye. <laughs> Mizah seviyesinde biraz yüksek oldukları. Osmanlı ordusunu şema çizerek açıklayınız. Burada kılıcını almış Osmanlı. Burada bu var. Burada almış kılıcını. Okçu, kılıççı, atçı. Yani at, yani böyle bir şey yok. Gerçekten buna ben kaç puansa mesela 20 puan mı bir soru? Veririm aga. Veririm. Öğrenci bunu çalışıp eğer böyle bir şey çizdiyse vardır bir bildiği. Ben veririm abi. İşte Osmanlı'nın ordusu. Kara'dır. Ailenin reisi kimdir? <laughs> Anam. Sabri İlkokul 3. sınıf. Evin reisi, bak ailenin reisi anadır. Direği babadır. Bunu söyleyeyim. Kutucuklara he ya da şi yazalım. He ya da şi. <laughs> Abi ya. Ya gerçekten bunları yazanlar gerçekten görüp bir alkışlamak isterdim ya. Kim yazdı acaba? Yukarıdaki fotoğrafta kardeşlerden birinin düz diğerinin kıvırcık saçlı olmasının sebebi ne olabilir? Açıklayınız demiş. Saç düzleştiricisi. Yani kızın da belki kıvırcık saçla düzleştirici düzleştirdi abi. Bak bu kardeşimiz doğallığı seviyor. Kıvırcıksa kıvırcığım diyor. Ben diyor düz saçlıysam düz saçlıyım diyor. Ben neysem oyum diyor. <laughs> Ben niye gaza geldim ya? Bu zorlukları nasıl aştım? Aşamadım. Ben bu zorlukları aşarken başıma ne belalar geldi. Ama hissediyordum. O zorluğu aşacaktım. Ben aştım. Ya siz aştınız mı? <laughs> Drama bağladım bir anda. Hem etçil hem otçul canlılara 3 tane örnek verin demiş. Çiftçiler, Ercan işte. Ben de yiyorum ama bazen. Çiftçiler otçul değil mi? Ercan eniştesi kesin etçidir, mangal. Böyle löp löp löp. Baba baba baba. <laughs> Ercan eniştem. Ben diyorum ama bazen. Ama sen ne yiyorsun? Et mi? Ot mu? İkisi de. Bence etçil ve otçul. Ben arada yiyorum. Bazen yiyorum. Ben ikisiyim diyor yani. Orta Asya'nın Araplaşmasını engelleyen Türk boyu 1.80'dir. <laughs> Yok kardeşim, yanlışım var. 1.81.
Oy farfara, farfara, ateş <laughs> ateş düştü şalvara sözcüğünden harflerinin yerleri değiştirerek anlamlı ya da anlamsız 7 harfli sözcükler yazılıyor. Bunlardan seçilen bir sözcüğün F ile başlayıp R ile bitme olasılığı kaçtır? Siz buna soruyu boş verin, şuraya bakın. Oy farfara farfara ateş düştü şalvara. Yani buradaki Türkçeden başlayıp matematikle biten ilk kez soruyu görüyorum. Türkçe ile başlamış, matematikle bitmiş. Yani bir şey diyemeyiz, bir şey diyemeyiz. Gerçekten yani ben eğer böyle bir soru görsem hiç aklıma gelmezdi böyle bir şey yazmak. Kim yazdıysa helal olsun. Evet gençler, cevaplarımız bu şekildeydi. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp zil sesleri açmayı unutmayın gençler. Cevaplar birbirinden güzeldi. Şuradaki videoyu izleyin. Şuradaki iki videoyu izleyin. Şuradan da kanalıma abone olun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Ha beni özlerseniz. Diyelim ki beni özlediniz. Gidip eski videoları izleyebilirsiniz. Ya da şu iki yandan çıkan videoları izleyebilirsiniz. He, şunu da söyleyeyim. Her videoda düşüyorum. Bir sefer düşmeyeceğim. Ben gidiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.